Yıldırım Belediyesi, Davutkadı birinci Etap Kentsel Dönüşüm Projesi'nin temelini düzenlenen törenle attı. Törende konuşma gerçekleştiren Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, Bursa'daki en doğru kentsel dönüşüm çalışmalarının Yıldırım'da yapıldığını söyledi.
İnsanlarımıza güvenli konutlardan oluşan sosyal donatı alanlarıyla desteklenmiş, gelişmiş ulaşım ağına sahip yaşam alanları oluşturmak için Yıldırım'ın yirmi yedi farklı noktasında eş zamanlı bölgeye özgü kentsel dönüşüm projeleri uyguluyoruz. Bursa'daki en doğru kentsel dönüşüm çalışmalarının Yıldırım'da yapıldığını rahatlıkla ifade edebiliriz. Ada parsel bazlı değil, bölge bazlı planlamalar ve çözümlemeler yaparak ilçeyi bir bütün olarak değerlendiriyoruz. Göreve geldiğimiz günden bu yana beş bin konutu dönüştürdük. iki bin beş yüz konutun yapımını da sürdürüyoruz. Planladığımız ve süreçlerini yürüttüğümüz çalışmalarla birlikte bu dönem tam otuz bin konut kazandırmayı hedefliyoruz.
Yılmaz, Davutkadı'da mahalle sakinlerinin talepleriyle etaplar halinde kentsel dönüşüm çalışmalarına başladıklarını söyledi.
Geçtiğimiz süreçte bu bölgede doksan altı bina ve iki yüz yetmiş sekiz bağımsız bölümün bulunduğu Davutkadı birinci etap kentsel dönüşüm proje alanında iki yüz doksan hak sahibiyle uzlaşma görüşmelerini tamamladık. Mahalle sakinlerinin talebiyle etaplar halinde başlattığımız projede yedi blok iki yüz otuz sekiz de bağımsız bölüm olacak. Yaptığımız doğru plan, doğru uygulama sonucunda dört bin metrekare yeşil alan ile hemen üzerimizde bulunan Ortayol Caddesi'nin ve altımızda bulunan da İncirli Caddesi'nin genişlemesini sağlıyoruz ve bu kamusal alanları da bedelsiz bir şekilde kazanıyoruz. Davutkadı Kentsel Dönüşüm Proje Alanı'nın ikinci etabında uzlaşma görüşmeleri yüzde seksen altı oranında devam etmekte olup yakın zamanda ikinci etapta da tahliye ve yıkım işlemlerine başlayarak yeni inşaat sürecine gireceğiz.